Peki. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba, sizi de tanıyabilir miyim?
Merhaba, benim adım Alina.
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 Hı hı.
Ben yirmi sekiz yaşındayım, Moskovalıyım. Ben eczacıyım.
Eczacı.
Evet, ben de <laughs> eczacı.
Hmm, memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Türkçe öğren öğreniyorsun.
Türkçe öğreniyorum. Türkçe, Türkiye'yi çok seviyorum.
Hmm,
Ve yeni dil bilmek istiyorum. <laughs>
çok güzel. Ee, Türkiye'ye geldin mi hiç?
Evet, geldim Marmaris'e, Alanya'ya, Antalya'ya.
Nereye? Nereye? Siz hep gezmeye gelmişsiniz yani Türkiye'ye. <laughs> Tatil değil mi?
Evet, Side'ye.
Hı hı. <laughs> E, peki.
<laughs> Bu kadar.
Bu kadar. Peki, e, Türk dizisi izliyor musun sen de?
Evet, biraz izliyorum.
Hı hı. Hangi?
Sen çal kapımı ve duy beni.
Herkes de onu di Burada da herkes o, o diziyi izliyor. Enteresan yani.
Evet, biraz anlıyorum.
Evet. Hı?
<laughs> Biraz anlıyorum.
Evet. Biraz
Biraz. Bu kadar.
güzel.
<laughs> Teşekkür ederim.
Gayet güzel.
Ha?
Gayet güzel. Türk yemeği biliyor musun? Mesela yapmasını. Türk yemeklerini seviyor musun?
Yemekleri baklava, mercimek çorbası <laughs> çok güzel.
Hmm. Mercimek.
Evet, çok seviyorum.
Çok güzel. Siz? Siz de seviyor musunuz? Yemek.
Az, az, ben çorba da seviyorum.
Çorba. Hangisi?
Biliyorsunuz.
Daha yok. Evet. <laughs> Güzel. Afiyet olsun. <laughs>
Teşekkürler.
Peki, merhaba.
Merhaba.
Saçların da çok güzelmiş.
Teşekkürler.
<laughs> Evet, seni tanıyalım, ismini öğrenebilir miyim?
Aa, Benim adım Sasha, yirmi Sasha, Aa, yirmi üç yaşındayım.
Sasha. Hı hı.
Ben mühendisim olarak çalışıyorum şantiyede. Aa, çizim yapıyorum.
Çok güzel. Rus şirketinde mi, Türk şirketinde mi?
Evet, Türk şirketi.
Bak gördüm. Bildim. Bildim yani. <laughs> Çok güzel. Ee, peki e, Türk şirketinde çalıştığın için mi Türkçe öğreniyorsun yoksa öğrenmek istiyor musun?
Aa, Ben düşündüm, bu çok iyi fırsat o dil öğrenmek için, bu yüzden aa, başladım.
Hı hı.
<laughs>
Evet. Ee, peki e, Türk dizisi izliyor musun sen de?
Evet, ben de <laughs> Türk dizi izliyorum bazen.
Hı hı. Hangi mesela en çok hangisi?
Aa, en son Kırmızı Oda izledim mesela.
Hmm, güzel, değişik, farklı bir şey izledin. Türkiye'ye geldin mi?
Hayır, hiç gitmedim maalesef.
Gitmedin. <laughs> Gitmek istiyor musun?
Evet, çok istiyorum.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba. Evet, bir tane erkek e, e, Türk Türkçe öğrenen birine e, bir erkeğe rast geldim.
Merhaba.
Hepsi kadın çünkü şu anda kadar. Evet, sizi tanıyabilir miyim?
Adım Emil. Ah,
E, sizi tanıyabilir miyim? İsminiz?
Emil.
Emil.
Emil ismim, evet.
Hı hı. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Ee, ha,
Türkiye'ni çok seviyorum. İnsanları <laughs> seviyorum. <laughs> Türk yemeklerini se- seviyorum tabii ki.
Türkiye'de seviyorum. Hangi hangisi var mesela en çok sevdiğiniz?
Hangisi künefe, evet, ve lüle kebap tabii ki.
Künefe. Hmm. Oo, güzel.
<laughs>
Başka? Ee, Türkçe neden öğreniyorsunuz? Yani, yani neden Türkçe?
Nerede? Ha, neden? Çünkü Türk e, insanlarını <laughs> seviyorum ve e, anam diline yakın Türk dili.
Nasıl? Hmm.
E, bu yüzden çok yakın, evet.
Öğrenmek istiyorsun. Evet. Türkiye'ye geldiniz mi?
Bizim için bir, bir tane bir kez, bir kez evet.
Bir gel nereye?
Nereye? E, Antalya ve hmm, Antalya'dan uzak değil. Hmm, Yok yok. E, Mersin değil. <laughs> Beldevi, e, belki de Beldevi köyüsü de.
Neyse. Belek. Beldibi. Beldibi.
Beldevi.
Ha, tamam. Kemer Beldibi.
Tamam.
O da Antalya'nın içi.
Evet, uzak değil.
Mer şey başka bir e, ilçesi.
Kemer'den e, uzak değil, evet.
Aha. Evet evet. Güzel. Ee, ne iş yapıyorsunuz burada?
E, Tataristan'ın bir şirketinde çalışıyorum.
Ne iş yapıyorsunuz?
Moskova'da mı?
Aha.
Evet, Tataristan'ın vekilliğinde.
Tataristan. Hmm.
Hmm.
Tamam. Mesleğiniz nedir?
Mesleği ne olacak? Mesle, mesle.
Профессия.
Aa, profesi. Ha, devlet hizmet e, hizmetkârı belki.
Devlet memur.
<laughs> Memur, evet.
Hmm. Ha, güzel. Güzel. Türkiye'ye bir mesajınız var mı? Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Türklere.
E, Dilek пожелание, что ли? Hmm. Hiç e, e, bir dakika. E, <laughs> tabii ki.
Tabii ki. Tüm dakikalar sizin.
Perdem olmasın. Deprem, deprem olmasın. Hiç.
Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sağ olun.
Mutlu olsun Türkiye. Bizden arkadaşlarımız. <laughs>
Ha, çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sizi de tanıyabilir miyim?
Evet, merhabalar.
Merhabalar.
Aa, benim adım Valentina.
Valentina. Hmm, ne güzel.
Evet, tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de öyle çok memnun oldum.
Ben e, oryantalist.
Hmm, sen de.
Evet, ben e, Asya ve Afrika Ülkeleri Enstitüsü'nün mezun oldum. Ama Türkçe benim üçüncü dil.
Öyle mi?
Evet, e, birinci Kazakça, ikinci Arapça ve üçüncü Türkçe.
Çok güzel.
Evet.
Gayet de güzel konuşuyorsun bu arada. Ee, dikkatimi çekti.
Teşekkür. Aa, Şimdi ben e, Nazım Hikmet e, Kütüphanesi'nde çalışıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Aa, oraya çok gelmek istiyorum ama inşallah fırsat olursa gelmek istiyorum yani.
Biz sizi bekliyoruz.
Ay, çok teşekkür ederim. Peki e, burada hmm, Eee, Türkçe ile ilgili yani Türk dizisi falan izliyor musunuz siz de? Türkiye Türk dizilerini ne bileyim işte Türkiye ile ilgili vakit yok.
Aa, vakit yok. Evet, maalesef.
<laughs> Çok iyi. Türkiye'ye geldin mi?
Evet, am, her yıl İstanbul'a e, gidiyorum.
Hmm.
Am, Veya geçen yıl ben e, Ankara'da gittim.
Hmm.
Orada benim arkadaşım çalışıyorum ve yaşıyorum.
Ha, güzel. Çok güzel. Çok güzel. Harika. Söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Biz e, sizi çok seviyorum <laughs> ve mutlu olsun.
Aa, biz de seni çok seviyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Evet.